Merlin, Kral Arthur efsanesinde yer alan büyücüdür. Karakterin bilinen tasviri ilk olarak Monmouth'lu Geoffrey'nin tarihi ve efsanevi figürlerin karışımını esas alarak yazdığı Britanya Krallarının Tarihi adlı eserinde ortaya çıkmıştır. Geoffrey, Kral Arthur ile hiçbir bağlantısı olmayan Merlinus Caledonensis adlı bir kahin veya deli hakkında var olan hikayelerle, Romano-Britanyalı savaş adamı Ambrosius Aurelianus'un hikayelerini birleştirerek Merlin Ambrosius adını verdiği bir figür oluşturdu. Merlin'in asıl görevi Arthur'u korumaktır. Ayrıca Stonehenge'in Merlin tarafından yapıldığı rivayet edilir. Geoffrey'nin betimlediği karakter kısa sürede popüler oldu. Merlin'in geleneksel yaşam öyküsü, onun ölümlü bir anneden doğduğunu ve doğaüstü güçlerinin kaynağı olan bir incubus tarafından peydahlandığını gösterir. Merlin olgunlaştığında ermiş bir bilgin olur, büyü ve entrika sayesinde Arthur'un doğumunu tertipler. Ünlü kılıç Excalibur'u bir kayaya saplar ve kayanın altına, bu kılıcı kayadan çekip çıkartacak mutlu kişi, Tanrı'nın izniyle İngiltere kralı olacaktır, diye yazar. Kılıcı kayadan çıkartan tek kişi olan Arthur kral olunca yanında danışmanı olarak yerini alır. Arthur, Merlin'in tavsiyesi üzerine Guinevere ile evlenir ve ünlü yuvarlak masayı yaptırır. Fakat Merlin daha sonra bir erkeğin görülmez bir şatoya nasıl hapsedilebileceğini öğrenmek isteyen Gölün Hanımı Vivienne'e bunu öğretir ancak Gölün Hanımı tarafından uyurken büyülenip hapsedilir. Geoffrey'nin yarattığı Merlin karakteri sonradan Kral Arthur destanında en az Arthur kadar popüler olmuş hakkında büyücülüğü yanında, simyacı, hokkabaz hatta bir çeşit peygamber olduğuna dair yeni söylenceler yaratılmış, farklı bakış açılarıyla farklı Merlin portreleri tasvir edilmiştir.